Şiir nedir sorusunun bir uzantısı benim e, bu şiirleri seçmem meselesi. <coughs> Yani şiir tarifi birçok şekilde yapılabilir. Ama aslında herkesin e, varacağı yer şurası. Şiir, şairin yazdığı şeydir. Yani eğer yazılmış olanın arkasında bir şiir macerası, bir şiir e, çabası ve başarısı tabii ki varsa ona şiir deriz. Mesela e, neler yapmadık şu vatan için? Kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik dediği zaman Orhan Veli, eğer bu Orhan Veli'nin mısraları olmasa e, o kadar e, dikkat et değer bir şey biçimine bürünmez. Şimdi ben bu şiirleri neden bu sıralamayla şiir resitalinde sundum? Çünkü şiir çabamı başından itibaren aynı seviyede tutmuş olduğumu göstermek istedim. Yani ben e, burada on sekiz yaşında yazdığım şiirler de var. E, altmışımı geçtikten sonra yazdığım şiir de var. Yani e, dolayısıyla e, yani bir İsmet Özel e, şiir bütünlüğü ya da e, ölçülebilir e, boyutları olan bir İsmet Özel şiir varlığı görülsün istedim. Yani bu manada aslında e, ben e, soru olarak e, şiirleri, neden bu şiirleri seçtiğinizden önce e, neden şiir resitali e, diye merak etmenizi umuyordum. Yani e, Bu yaşadığımız ülke son zamanlarda değil yalnızca, binlerce yıldan beri iyinin fark edildiği bir toprak parçasıdır. Fakat aynı zamanda bu iyinin bir şekilde göze batırılması da gereklidir. Yani insanlar iyiyi fark ederler ama seçip arayıp bularak fark etmezler. Onlara neyin iyi olduğu gösterildiği zaman fark ederler. Gerçekten iyiyi <coughs> iyi tasdik edebilirler. Ederler. Bilhassa ederler. Ee, bu manada mesela benim geçmişimde Halkın Dostları dergisinin yayınlanması vardır. Çünkü o zaman e, Türkiye'de yeni bir şiir sesi yakalandığını, yeni bir şiir heyecanının kabarmış olduğunu e, bilen biliyordu. Ama bunun gösterilmesi de gerekiyordu. Yani e, bir bakıma Türkiye'de bilhassa sanat sahasında yaptığınız işin muhafızlığını yapmazsanız o yaralanır, berelenir ve e, tanınmaz hale gelir. Onun için her sanatçı yaptığı iş konusunda hassasiyet ve kıskançlık göstermesi şarttır. Bu manada <clears throat> Türkiye'de birçok e, Türk toplumuna ait değerin e, tahrip olduğu ve görmezlikten gelindiği bir yerde ben şairliğimin ve yazdığım şiirlerin e, görülmemesi halinde insanların neler kaybedeceklerini anlatmaya çalıştım. Yani bu şiir resitallerinin temelinde bu var. Yani e, zararlı çıkarsınız eğer bir şeyleri fark etmeyecek olursanız bildirisi sundum Türkiye toplumuna. Şimdi şiirin aynı zamanda bir diskur, bir söylem olduğunu hesaba katmamız şart. Ya bu manada <clears throat> mesela bu bütün Partizanla başlıyor ve savaş bittiğiyle e, sona eriyor. Yani e, bunun bir manası var tabii. Yani savaş başlıyor ve bitiyor sonunda. Yani e, ve yani benim dünya ile alışverişimde <clears throat> bakış açım, duyduğum sesler, duyurmak istediğim sesler, bütün bunlar bir tutarlı bütün halinde e, sunulmuş oluyor. Tabii tabii. Yani onlar kendi yerleri olan şeylerdi. Bir, mesela en sondan başlayalım. Ee, Yalnız Bırakıp Gitme Bu Akşam Yine Erken şarkısı e, babamın en sevdiği şarkıydı. Zaten şiirde de geçiyordu. Onun seslendirilmesi. Mesela benim Amentu şiirinde e, bir şey var. O o marş bestesiyle söylüyorum orada. Yoksa kitapta öyle durabilir yani. Ee, başka e, diğer iki şiirin de bir manası var. Ee, bir tanesi e, Türk aydınları, eskiden münevverleri denirdi. Tanzimat sonrasında e, yani e, işte bu memleketin aklı eren, eli kalem tutan e, ya da sanat e, zevki özenilmeye değer olan insanların e, tercih ettikleri bir e, şarkı o. Hangisi? <clears throat> Telif edebilsem feleği ah emelimle şarkısı. O e, hatta e, hem bestesi hem güftesi itibariyle e, bir şekilde bir seçkinlik e, temsil ettiği için bazen de e, e, tam batıcı aydınlar tarafından e, alay konusu etmeye de yatkın e, bir pozisyonu e, zaman zaman e, yüklenmiş sayılır. Diğeri de e, benim sevdiğim bir şarkı. Yani gene aynı şekilde e,
Son şarkı değil mi?
hayır, ortadaki.
Ortadaki, evet.
E, <clears throat> şimdi e, bu şarkıların seçilmesinde Yahut benim resitalde şarkı söylememde e, bir sebep arayacak olursak, e, millet olarak bizim varlığımıza kastedenler elimizden birçok koz diye tuttuğumuz şeyi aldılar. Yani bunu hesaba katmamız lazım. Yani bizim e, dünyada iki sistemi olan müzikten birisi olan Türk müziği e, elimizden alındı. Yani yok edildi. Bunun bir şekilde şahsiyetimizle, milli varlığımızla bağını e, işaret etmek gerekiyordu. Başka bir yol yoktu. Bir de Türkiye'de e, insanların <clears throat> ilgilerinin çok gevşek, yalama olduğu bir ortamda şarkı söyleyebilmek de iyi bir şeydir. Yani bunu da göstermek lazım. Yani şarkı bile söyleyemeyen insanların neye yaradıklarını doğrusu merak etmelidir yani. Şöyle bir anlamı var tabii ki. E, yaşım ilerliyor. Yani sahnede saatlerce kalacak kadar e, gücüm varken bunu yaptım. Öyle bir zamanlamadan bahsedebiliriz. Yani yoksa e, bir şeye denk gelsin. E, şey e, Attila İlhan e, gayet iyi hatırlıyorum o günleri. E, Dersaadet'te Sabah Ezanları kitabını e, neşrini Ramazan ayına denk getirmişti. Bilhassa düşünerek, hesaplayarak yani. E, benim böyle bir zamanlamam yok. E, ama e, doğrusu dediğim gibi e, insanlara destek olmak istedim. Yani e, bir şeyi kaçırırsanız telafi edemeyebilirsiniz. Bir şey, çünkü bazen öğrenilen şeyler vaktin geçtikten sonra öğrenildiği zaman yerine oturmaz. Ee, o yüzden e, bir de tabii ki ikaz da bahis konusu tabii. Yani e, yani Türkiye'de e, bütün e, geçerliliğin e, bayalığa verilmediğini de göstermek lazım. Türkiye'de bugün resmi politika olarak sanata bakışta bir Acınacak durum var. Ee, yani bunun da e, dışarıda bırakıldığı bir şey olması lazımdı. Ama tuhaf bir şey işte. Bir ülke yaşıyor. İnsanlar ne bekliyorlar ya da nelerin haberini aldılar da neye göre hazırlık yapıyorlar, bunları e, göreceğiz.